Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Toyota'nın tamamen elektrikli ilk kompakt S U V modeli, yeni Toyota C H R Plus hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Toyota bu araçla elektrikli otomobil pazarına güçlü bir giriş yapmayı hedefliyor. Yeni Toyota C H R Plus üç farklı motor seçeneği ile geliyor. Baz model yüz altmış yedi beygir gücünde ve elli yedi virgül yedi kilowatt saat bataryaya sahip. Daha güçlü versiyonlarda ise yetmiş yedi kilowatt saat batarya kullanılıyor. En üst modelde üç yüz kırk üç beygir gücü ve dört tekerlekten çekiş sistemi bulunuyor. Sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza sadece beş virgül iki saniyede ulaşabiliyor. Toyota yeni batarya teknolojisiyle C H R Plus'ın altı yüz kilometreye varan bir menzil sunduğunu belirtiyor. Hızlı şarj desteği sayesinde bataryayı kısa sürede doldurmak da mümkün. Toyota C H R Plus, sportif ve modern bir tasarıma sahip. Kupe tarzı eğimli tavan çizgisi ve ördek kuyruğu şeklindeki arka tasarımı araca agresif bir hava katıyor. İç mekanda on dört inçlik büyük bir multimedya ekranı yer alıyor. Toyota tam dijital bir kokpit yerine dokunmatik ekran ve fiziksel düğmelerin birleşimini sunuyor. Toyota C H R Plus, kör nokta uyarı sistemi ve adaptif uzun farlar gibi gelişmiş güvenlik sistemleriyle geliyor. üç yüz altmış derece kamera ve park asistanı ise opsiyonel olarak sunuluyor. Henüz resmi fiyatlar açıklanmadı ancak baz modelin yaklaşık kırk beş bin euro civarında olması bekleniyor. Toyota C H R Plus'ın iki bin yirmi beşin sonlarına doğru Avrupa'da satışa çıkması planlanıyor. Peki sizce Toyota C H R Plus elektrikli S U V pazarında başarılı olabilir mi? Yorumlara düşüncelerinizi yazın, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.